Şu anda TOKİ evimdeyim. Çok güzel bir manzarası var. 2+1 olduğu için gelip oturamadım. Bakalım. Mutfağı. Burası salonu. Böyle bir arası var. Burası bir oda. Burası da kocaman bir yatak odası. Burası da banyo. Ben de karşıda görünüyorum. Şurada da kilerimiz var. Bu da giriş kapısı. Binanın içi. Apartmanda kaloriferimiz de var. Çok güzel kutu gibi bir ev fakat 2+1 olduğu için.